Uzun bir aradan sonra yine Beşiktaş maçıyla herkese merhaba. Heyecanlıyız çünkü bugün Avrupa Kupası maçı var, Lugano. En sevdiğimiz yerdeyiz. Beşiktaş Çarşı. Ne diyorsun? Bugünkü maç ne olur Yiğit?
Tahmin.
Yenelim, yenelim mi? <laughs>
Ya zaten yeneceğiz de ta- ya şey tahmini üç bir diyorum ben.
üç bir. O maç tahmini. Daha stada girmeden, stada girmeden tahminde bulunduk. Bakalım inşallah güzel olur. Biraz çarşıyı dolaşacağız. Abi ne güzel kompozisyon olmuş ya. Çayla mayla.
Adam çek abi, kendini çek. Ercan, Midyeci Ercan.
<laughs> Yiğit'ciğim çarşı çok kalabalıktı. Ya yürüyelim ama. Çok kalabalıktı. Anca çıktık, biraz gürültülüydü ama yapacak bir şey yok.
Vay yani.
Şimdi Beşiktaş Dolmabahçe'den stada doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Yiğit'ciğim yeni formalara bir bakmayalım mı?
Evet bakalım ya. Bu sezon oldu yani. Yeni sezon, yeni form.
Yeni sezon güzel şeyler var. Yeni formalar var. Ee, bak montlar falan da var. Çok değişik şeyler var. Aa bunlar ne? Bunlar normal tişört herhalde. Aa bunlar forma.
Vay.
Evet, siyah formalarımız. Öbür tarafta beyaz var. Orada da kırmızı var. Ne diyorsun?
Çok güzel bence bu.
Değil mi?
Şey böyle kartal kanadı falan.
Ama bu kadın mı? Kadın galiba. Anlayamadım ki. Bir keresinde öyle gol yemiştik, hatırlıyor musun? Kimse de bir şey demedi. Bir tane forma aldım. Burada kimse söylemedi. Şeymiş. <laughs> Kadın formasıymış. Allah'ım ya, çok komiklerdi. Bakalım bunlar. Bak bu penyeler. Ha, şunlar da güzel. Bak şu çok şık. Kırmızı renk. Bunlar güzel Yiğit. Bak bunlar da güzel. Ha, fiyat da gösterelim. Ne? altı yüz dokuz, yedi yüz lira. Ya şu yedi yüz lira. Ee, evet. Tabii bu fiyatlara şok olmamamız gerekiyor galiba. Kadın çocuğu aşağıya mı yapmışlar? Bir de aşağıya da bakabiliriz. Yiğit şurada güzel tişörtler, montlar var galiba. Baksana şu monta. Bak şu güzel görünüyor. Ha, sweatshirt. Bir bak bakayım.
Logo çok güzelmiş ya.
Değil mi?
Ben beğendim logo.
Bu da bin elli lira. Artık bu fiyatlara alıştık zaten arkadaşlar. İçi polar. Aa bak bu işte. Bu logo, bu logo çok güzel logo ya.
Evet, logo çok güzel.
Yeni logo. Beş, Be-, Beşiktaş'ın B'si ve Kartal. Oo, bu mont bayağı iyi yalnız ha. Bu kapşonlu mu? Kapşonlu. Bunun fiyatı yazıyor mu? Göremiyorum fiyatını. Ama acayip güzel görünüyor. Vay. Ups. Tutsana. iki bin liraymış. Kırmızı da güzel. Bir de aşağıya bakalım istersen. Yani şurada kışlıklar var. Bereler mereler, onlara da bakalım. Beren. Şöyle bir bere mi var? Yok, hangisinden vardı?
Bunun aynısı vardı bende bunun.
Bu vardı değil mi sende?
Aynen. Tıpatıp aynısı vardı.
Siyah değil mi? Bu kırmızı mıydı?
Kırmızı vardı evet.
Şunlar. Bakalım. Bu işte çok klasik. Ha, şu güzelmiş ama bak böyle kabartma gibi. Bunlar falan. Bunlar ne kadar olmuş? iki yüz on lira. Atkılar klasik zaten ya. Her sene olan atkılar zaten. Değil mi? Atkılar ne kadarmış? yüz yetmiş. Bir de şurada şu şapkalara baktık ama. Ha bu siyah beyaz bin dokuz yüz üç. Bu değişik. Onun dışında zaten şunlar biraz klasik. Bu da yeni.
Fiyat nerede yazıyor?
Şurada yazıyor. Bak bakalım.
Ha, orada yazıyor.
Ne kadar? Göremiyorum ben.
bin dört yüz yirmi beş.
bin dört yüz yirmi beş lira.
Evet.
Formalarımız bin dört yüz yirmi beş. Vay bak, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı. Bu bize özel. Çok güzel değil mi?
Bayağı güzel gözüküyor.
Güzel gözüküyor. Bu da kaleci forması mı acaba?
En klasik kaleci forması ya.
Kaleci forması, evet. Şöyle eski sezon formalarında indirim varmış. beş yüz yirmi lira. Eski sezon nasılmış ki? Evet tamam işte gayet iyi.
Evet. Çok benzer aslında bu beyaz forma.
Evet, evet.
Aynen.
Yeni sezon da benziyor bu.
Evet, çok benzer. Sadece biraz daha gri yeni sezon.
Evet. Yani beş yüz yirmi lira gayet iyi.
Şu çok iyi oldu.
bin beş yüz lira yeni sezon vermek istemiyorsanız, formada almak istiyorsanız hatıra. E, gayet iyi yani.
Bence mükemmel.
Evet, biz de eskiden yapıyorduk yani. E, çünkü her sezonun forması vardı.
Tek, tek farkı şu beyaz şey gri olması yeni sezonda. Şey, sponsor bile aynı yani.
Evet, biraz daha değişik. Evet, Rain bence de mantıklı.
Bence çok mantıklı.
Alınabilir. beş yüz lira da iyiymiş.
Evet tabii ki.
Gayet iyi fiyat. Aha Yiğit. Aha. Ah geçmedi ya. Ne diyorsun, bayağı hızlı başladı.
Çok hızlı başladı ya.
Acayip güzel başladı maç. Çok heyecanlı. İmzalı formalarımızla Stat'tayız. Stat çok çok gürültülü, çok güzel ya.
Aha.
Hadi hadi ulan verseydi şu çizgiye ya. Faul oldu. Ama iyi başladık Yiğit, değil mi?
Bayağı.
Bence iyi başladık.
Çok fazla pozisyona giriyoruz.
Güzel ya. İyi bu bu yani lig maçlarında biraz sıkıntılıydı takım biliyorsunuz. Ama bu bu maç süper başladık bence de. Abi kontra olmasın. Islık seslerini duyuyor musunuz arkadaşlar? Sesim geliyor mu bilmiyorum. Hadi hadi hadi. Hadi abi. Hadi bırak onu. Yürü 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 yürü. Cenk kaçtı ya. Cenk kaçtı ya.
Oradan keşke verseydi kaleciyle kart karşı.
Hay ben senin ya. Cenk kaçtı orada, versene ya. Pozisyon gitti.
Verseydi kart karşıya.
O da orada sakatlığında yerde yatıyor.
Kaçtı ama üçüncü kere oldu adam.
Hadi hadi Cenk. Hadi Cenk vur abi, vur vur vur. Hay ben senin. Devam devam devam.
Aa, devam devam.
Yapıştırın ya. Vur kaleye. Yok abi yok. Hadi güzel güzel oyun kuracak şimdi, tekrar döndürüyor. Tamam başa döndü. Ama bir şey söyleyeceğim, güzel heyecanlandık ha. Güzel heyecanlandık. Çift taşıma ne?
Aha.
Ne var orada?
Hadi.
Hadi. Yok.
Aa.
Üstünden geçti.
Güzel kalkmıştı ya aslında.
Nasıl? Duyamadım.
Kafaya güzel kalkmıştı aslında.
Kafaya değil mi? Evet.
Ya aslında güzel ataklar buluyoruz ama kimse kaleye vuramadı daha.
Daha şutumuz yok baktığında yani. Kaçıncı dakikadayız biz? altı, yedi, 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 sekizinci dakikadayız. Güzel başladık ama. Olur olur atarız ya. İlk on beş dakika ilk golümüz. Kaç kaç, kaç skorda ne tahmin ettin?
Ya ben iki bir ya da üç bir tahmin ettim.
üç bir mi? Hadi inşallah ya. üç tane atalım şurada. Yıkılsın stat. Yapıştır, yapıştır, yapıştır.
Bir, birisi vursun.
Abi vur ya ama. Hadi canım ya.
Karambole girdi. Aa.
Ulan ayağını soksa orada.
Evet, karamboldeydi. İnanılmaz.
Ah ya, bir anda pozisyon oldu, yoktu ortada bir şey ya.
Bir tane bir kere daha atalım.
Ah ya, onuncu dakika falan. Bir yandan da şurada televizyona bakıyorum. Şurada televizyonda kaç dakikada? on. üçüncü dakikada pozisyon geri girdik. Hay Allah. Neyse atacağız atacağız.
Güzel gidiyoruz.
Güzel gidiyoruz. Ender gelişen Lugano atağı. İnşallah bir şey olmaz. Böylece yakından izleyelim. Güzel güzel alırız biz onu. Ah alamadık.
Hadi aa.
Oha!
Hayır, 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 hayır. Oha be, dışarı vurdu Allah'tan ha.
Allah'tan dışarı vurdu. Ha, neredeyse karşı karşıyaydı ya.
Ama bir şey söyleyeceğim ya, biz buradan görüyoruz ya. Görüyoruz abi. Onlar da saha içinde görüyor elbette. Ve vurdurdular ya. Vurmayacaktınız abi. Vurdurmayacaksınız ya. Yine heyecan dolu dakikalar arkadaşlar. <laughs> Bu arada Yiğit'ciğim, taraftar yönetim istifa diye bağırıp duruyor.
Evet.
Ne gereği varsa. Ya niye böyle coştular bir anda? Bu kadar organize bir şekilde. Ee, yani lig yeni başladı ve niye yönetim istifa? Bilemiyoruz. Biz mi uzak kaldık hatırlam yani çözemedik olayı.
Stada girdiğimizden beri yani.
Evet yani maç başlamadan önce bir saat önce başladılar. Herkes Allah enteresan ya, çözemedik. Neyse. Oha, vurdu ya.
Oha.
Bizim pozisyonumuz yok.
Vardı. Ya mesela biz orada kaç kere vurabilirdik? Biz bir kere bile vurmuş adam gol atıyordu.
Hayır hala ama herif orada hala on sekiz dışından pas vermeye çalışıyor. İşte ne veriyorsun abi, vur kaleye ya, vur, bu kadar basit ya.
Az kalsın kaleye gidiyordu. Az kalsın direğe neredeyse çarpacak.
Evet yani adam kaleyi görünce vuruyor yani. Biz bizimkiler oyun oyun yapamıyoruz zaten. Sıkıntı o. Lig maçlarında da öyle değil mi arkadaşlar yani? Neyse ya, hadi hadi. Hadi. yirmi dakika oldu hadi. Herkesi çalımladı ya, bu ne ya? Bu ne abi?
İnanamıyorum. İnanılmaz bir pas hatası ve beş kişiyi çalımladı adam.
Abi böyle bir şey yok ya. Leyli de canını okudu orada direkt. Ana avrat girdi adamın ayağına, sakatlayacaktı yani. Böyle bir şey yok ya.
Pas taşıyamıyoruz.
Ya inanılmaz ya. Yiyeceğiz şimdi. Al versin. Abi yok ama ya. Bir şey söyleyeceğim Yiğit.
Bu kadar yakın olmaması gerekiyor.
Yok ya, bu kadar yok. Bu böyle böyle olmaz ya.
Pas hatasından gol yedik işte.
Ya o böyle bir şey yok ya. Ne oyun kurabiliyoruz. Ya Allah Allah ya. Çok şaşırtıcı ya.
Adamlar defansa çok hızlı yer yerleşiyor.
Buradan olsun artık ya. Hadi otuz dakika oldu.
Oha!
Yok abi. Abu'nun üstünden geçiyor. E, Cenk'e gelmiyor. Faul.
Şey yok. Ne faul abi, hiçbir şey yok.
Faul ya. Faul. Faul. İşte faul.
Adam kendisi zıpladı, kendisi düştü abi.
Vallahi daraldık ya. otuz dakika daraldık.
Temas yok orada faulle. Yani adam zıpladı sonra düştü.
Havaya mı zıpladı adam? Boşa mı düştü?
V A R sistemi var mı acaba? Aa, yedekleri yolladı bak Şenol Hoca.
Artık değişti abi, hiçbir şey olmuyor.
Şenol.
Kimse kaleye vurmuyor ya.
Yok, tak takım oyun yapamıyoruz yalnız. Gerçekten çok kötüyüz. Kimse kusura bakmasın, ilk otuz dakika çok fenayız.
otuz iki otuz üç dakika oldu. Cidden bir kere kaleye vurmadık. O kadar ya en azından orta sahadan falan vurmadı.
Yok, şutumuz yok. Kaleye şut yok. Kaleye şut yok ya. İnanılmaz. Vur kaleye.
Vur bari vur. Ha çok şükür.
Ah be, nihayet ya.
Çok şükür.
Ulan dakika otuz sekiz oldu. İlk şutumuz.
Oğlum bak okeyim ya.
Kaleye ilk şutumuz ya.
Bir kere vursun yeter.
Ama maç başından beri ilk şutumuz.
Bak korner oldu, pozisyon oldu yani.
Korner.
Gol olmasına gerek yok.
Ya yalvarıyoruz burada <laughs> kaleye şut atsınlar diye ya.
Harbiden. Top çevir.
Başa döndük. <laughs> Başa döndük.
Top çevirmeye devam.
Top çeviriyoruz. Oyun kuracağız inşallah.
İnşallah maşallah.
Yani üç gol nasıl atacağız merakla bekliyorum.
Güzel.
Aman hadi.
O!
Hadi!
Gol! Kale ikinci şutumuz abi.
Mükemmel gol.
Çok güzel. Mükemmel gol.
Mükemmel gol. Ulan totem yaptık, oldu nihayet ya. Oh be.
Kale ilk şutumuzdan bir dakika sonra.
Bir dakika.
Cidden öyle ya.
Ama çok iyi goldü.
Evet, mükemmel gol.
Şuradan tekrarını izleyelim.
Maç başından beri böyle pozisyon yarısı da yani yarısı olmadı yani abi.
Abu ya, adamım Abu.
Yok artık abi ya. <laughs> Gol atıyoruz yönetim istifa yok artık.
Gol attık, yönetim istifa diye bağırıyorlar. <laughs> Abi.
Abi gol yesek anlarım tamam mı ama neden <laughs> gol atınca abi? Çok, bu, da, bu biraz garipmiş yani.
Aa, çok komik. Bu garip garip oldu bu.
Ha, bu bayağı garipti yani.
Bu ortamı özlemişiz biz. <laughs>
Evet.
Aa, çok iyi. Ulan öndeyiz işte, gol attık ya.
Harbi gol yesek anlarım tamam mı ama garip, cidden çok garip.
Daha ne olsun ya. Evet ya. Abu ya.
Cidden Aboubakar olmasa herhalde.
Abu paşamız paşamız.
Aynen, başka kimse de pozisyona girmeyecek.
<laughs> Hor general. <laughs> Tribünde bir şeyler oluyor arkadaşlar. Bütün stat ayaklandı. Bizim yedek kulübesi de ayaklandı. Bütün tribünler şu an oraya döndü, bağırıyorlar. Orayı kaçırdım. Tribünde neler oluyor acaba? Orası da yönetimin falan olduğu yerlerde, localar. Çok acayip işler oluyor ya.
İlk yarı bitti.
İlk yarı bitti de.
Kime küfür ediyor bunlar ya? Kaçırdık, pozisyonu kaçırdık.
Ben de görmedim ya.
Maçı izlerken tribünleri kaçırdık. <laughs> Neyse ilk yarı bitti. bir sıfır öndeyiz.
Çok güzel aynen.
Güzel toparladık son anda. İkinci yarı bir iki tane daha gol atarız inşallah.
Atarız.
Gol! İşte bu! Yine Aboubakar! Abu!
Son dakikada dedim gol oldu ya.
Çok iyi abi. Baba bak baba ağır atıyor. Kafa attı, kaçırdık. Bir anda pozisyon. İşte bu ya. Aboubakar'ın olayı bu zaten yani. Bir anda böyle fantezi yapmaya gerek yok yani. Kaç olur? Üç olur. Üç.
Ben iki ile üç arasında gelmiştim ama üç oldu yani.
Abi budur ya. Doğru düzgün atak yapamıyoruz. Ver Abu'ya, atsın golü yani.
Harbi cidden. Abubakar'dan başka şey şut çeken var mı ki takımda?
Yok.
Cidden galiba bu maç olmadı.
Çok güzel, çok güzel. sekiz sıfır.
Güzel.
Hadi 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 Gezal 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 gol mü?
Hadi vur artık. Vur. Ceza.
Ah be. Ah ya.
En azından vurdu.
En azından burada bak Abu da özür diliyor.
Aynen.
Aslında sol kanada vermek istedi. Ee, hadi bas basın abi orada.
Bura burada hiç sıkıntı yok abi. Vursunlar yeter. Cidden vursunlar yeter yani.
Baskımız çoğaldı.
Aynen.
Baskı çoğalınca bak hemen böyle şey pozisyonlara girer olduk. İyiyiz iyiyiz. Keyfimiz yerine geldi nihayet. Yalnız bunlar geliyor ya. Aha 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 aha.
O sarı kart.
Faul verdi, faul verdi. Çok kötü girdi.
Sarı kart bence.
Rozier yemiyor. Kırmızı. Hadi canım. Kırmızı olacak. Çift sarı kart. Çift sarı karttan kırmızı. Geri zekalı ya. Gerçekten geri zekalı bu çocuk ya.
Ama cidden inanılmaz çok fena bir fauldü.
Biçti, biçti, biçti.
Cidden biçti yani. Bacağı biçti yani. Her yere bile.
Bak, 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 bak. Bak, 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 biçti. Bak, bu mu? Yok, bir önceki. Ha tamam, şunun devamı.
Ad adam alıyor topu.
Arkada, arkada bak.
Arkaya veriyor. Şak diye bacağına giriyor abi.
Hop. Ya yazıklar olsun sana ya.
Topa müdahale yok.
Bu Rozier'in kaçıncı vakası biliyorsun yani. Kaçıncı?
Baya.
Al işte bütün oyun planı değişecek. Ne güzel üç olur dört olur dedik ya. iki dakika önce söyledik bunu ya.
İlla bir de dedim üç iki dedim, iki bir dedim, illa bir gol yiyeceğiz galiba dedim.
Galiba yiyeceğiz.
Harbiden inanılmaz, bu ne ya?
Tabii şimdi kır, kırmızı kart görünce Rozier oyuncu değişikliği hemen Şenol Hoca iki kişiyi hazırlıyor. Ee, ya Abu tek başına kalacak. Zaten şu an tek forvet. Cenk'te çıktıktan sonra. Abu'yu alır mı sence?
Ya bir tek atak şansımız bu şu anda. Kimse başka vuramıyor.
Yani ama mesela şimdi iki sıfır öndeyiz ya. iki sıfır öndeyiz diye acaba ee, skoru koruma amaçlı Abu'yu da alıp biraz orta saha defans ağırlıklı bir şeye dönebilir.
Olabilir.
Çünkü adamlar deli gibi saldıracak ve şu an yedik mi?
Aha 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 aha.
Aa!
Direkten döndü. Oha direkten.
İnanılmaz. Hadi abi kontra, hadi. Hadi bari buna atalım ya.
Bu arada şansa bala bu arada yemedik cidden abi.
Şansa ama Ersin'i kurtardı işte.
Ersin kurtardı, direkten döndü sonra.
Hadi. Hadi Salih, kaçtı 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 kaçtı. Aman yok ya, yok, çok terse gitti.
Yalnız Rozier oyunun içinden geçti abi. Kırmızı kart yedi ve bütün her şeyi, bütün planı yani içinden geçti abi.
Rozier bozdu. Her şeyi bozdu. Hala git diyor Şenol Hoca. Nereye gitti abi? Abu çıkıyor. Abu'yu alıyor. Abu'yu alıyor. Ya stat yıkılıyor şu an. Stat yıkılıyor arkadaşlar. Herkes alkışlıyor Abubakar'ı. Mükemmelsin ya. Bravo be. Kral ya. Maalesef ee, gol yedik. Zaten bekleniyordu. seksen birinci dakika. Salih Uçan çıktı. Ee, on kişiyiz vesaire zaten. Yani bir şey ne derler, bekliyorduk böyle bir şey. Sen de iki bir tahmin etmiştin. Hatta üç bir demiştin ama böyle bitsin.
iki bir, iki bir ya da üç bir demiştim ama.
Son sekiz dakika böyle bitsin.
Ama çok cidden çok belli. on kişiyiz ve yani herkes çok yoruldu. Çok normal.
Evet. Hadi bakalım böyle bitsin bari. Hayır abi vurdurma. Oh be, Ersin kurtardı.
Ersin bravo ya.
Ya göz göre göre yiyeceğiz golleri ya.
Çok stres ya. iki iki olmasın yani.
Çok stresli ya. Bir şu maç geçmiyor, dakika saniyeler geçmiyor artık üst üste.
on kişi olduktan sonra ne kadar değişti yani. bir sıfır dört sıfıra gidiyorduk. Bir tane kırmızı kart oldu.
Vallahi ya bir kırmızı kart bitirdi bitti ya bizi.
Bütün denge değişti ya.
Rozier bunu hep yapıyor ya. Her sene bir vukuatı var zaten. Cezanı vermesin. Göz göre göre yedik ya. Göz göre göre yedik ya. La heriflerin sevince bak. İnanılmaz ya. Ben de bağıracağım şimdi yönetim istifa diye ya. İnanılmaz ya.
Bak yediğimiz golü görün. Herifler delirdi ya. seksen altıda gol yedik.
Abi inanılmaz. Adamlar on bir kişi atak yapıyor. Yedirecek kişimiz yok.
Baksana.
Ya üç kişi zaten şeyde yani kanka
Hayret bir şey ya. Ya işte çok can sıkıcı, saçma sapan bir şey ya.
yani üç kişi zaten kalenin önünde, bir tanesi şey D M S, öbürküsü değecek.
Rozi'ye gitsin kına yaksın. Geri zekalı.
Harbiden
Salak.
Ro yani cidden
Hep vukuatı var böyle. Hiç normal herif değil yani.
ya ciddi söylüyorum yani üç sıfır dört sıfır rahat olacaktı. Adam gol yedi, defansa çekildik, iki tane gol yedik. İnanılmaz ya. üç oldu.
Ve maalesef üç oldu. Ve maalesef üç oldu. İnanılmaz. Rezalet. Skandal.
Cidden yani inanılmaz ya.
Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Bravo. Gidin kına yakın hepiniz.
Şu anda
Bravo.
üç oldu.
Kimin eseri ise iki sıfırdan üç ikiye.
Kaç dakikada? dokuz dakikada üç gol.
Al.
dokuz dakikada üç gol.
Evet. Bravo yani. Bravo.
dokuz dakikada üç gol. Yani ve araları saymazsak böyle beş dakikada üç gol falan oldu.
Bak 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 gole bak.
Yani oldu inanılmaz.
Bak.
Kafa bizim defanstan çıktı.
Kafaya kafasına çarpmış. Defanstan defansa çarpmış girmiş. İnanılmaz ya. İnanılmaz ya.
Cidden doksan altı yedi falan verecekler ya.
İnanılmaz ya.
Cidden inanılmaz.
seksen doksanıncı dakikada gol yedik.
Ya araları o gol kutlamalarını falan saymazsak beş dakikada üç tane gol yedik.
İnanılmaz ya.
Cidden beş dakikada üç tane gol yedik ya.
Yazıklar olsun.
Cidden inanılmaz.
Yazıklar olsun.
Şu anda şu anda yönetim istifa diyebilirler, evet. Şu anda inanıyorum.
Stat yıkılıyor, yönetim istifa diyor.
Evet. Ya gol attığımız zaman saçmaydı ama şu anda hak veriyorum yani.
Yazık, yazık, yazıklar olsun. Hayır, ne kızdığım şey şu. Bakın yenilebiliriz. Pes etmeye acayip kızıyorum. Pes etmeyeceksin abi. Yani biz ne şerefli ikincilikler gördük değil mi? Yıllarca şampiyonluktan olduk vesaire, pes etmedik. Böyle pes etmeme, etmek, oyun düzeninin bozulması, olmaması çok ayıp. altı dakika.
Yani ka kaç
altı dakika uzatma. Ha, dördüncüyü de yeriz Allah bilir. Tövbe tövbe ya. Yiğit'ciğim uzun zaman sonra ilk defa maça geldik ve iki sıfırdan üç iki olmadı ya.
İnanılmaz.
Ya inanılmaz adamlar yani bu kadar şanslı olamazlardı. Stat yıkılıyor zaten. Evet. Neyse. İnşallah başka maçlara, daha iyi skorlara, daha güzel maçlarda buluşuruz.
Evet.
<laughs> E, o zaman hadi bir şey söyleyecek hiçbir şey yok yani.
İnşallah yani. Başka hiçbir şey söyleyemeyiz.
Hadi eyvallah. Görüşürüz. Ne diyor oğlum? Hadi.